Albüm satışlarıyla rekor üstüne rekor kırdı. 16 yaşında girdiği müzik piyasasında aldığı ödüllerle de şöhret basamaklarını hızla tırmandı ve 2-3 yıl içinde müzik dünyasının zirvesine ulaştı. Kanadalı şarkıcı Justin Bieber'ın hayranı çok ama anlaşılan onu öldürmeyi isteyecek kadar takıntılı ve tehlikeli kişiler de var. Amerika'nın New Mexico eyaletinde müebbet hapis yatan Dana Martin adlı bir mahkumun Kanadalı şarkıcıyı öldürme planı yaptığı çıktı ortaya. İddiaya göre daha önce 15 yaşında bir kıza tecavüz edip öldüren Dana Martin, Justin Bieber hayranıydı. Hatta bacağında Bieber dövmesi vardı. Şarkıcıya mektup yazmış ama cevap alamamıştı. O da bir plan yaptı. Cezaevinde tanıştığı birini ve onun kuzenini bu cinayet planını uygulamaya ikna etti. Plana göre Justin Bieber Kasım ayında özel korumasıyla birlikte öldürülecek. Hatta iddiaya göre Bieber hadım edilecekti. Ancak bir sapığa kaçırarak Kanada'ya giriş yapan sanıklar hedeflerine ulaşmadan tutuklandı. Araçta cinayet teşebbüsüyle ilgili alet ve dokümanlar bulundu. Kanadalı şarkıcının menajerleri bir açıklama yaptı hemen. Justin Bieber'ın ve hayranlarının güvenliği için her önlemi alıyoruz denildi.